Üç kara haber geldi Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nden. Üç kahraman vatan için toprağa düştü. Adana, Erzincan ve Şanlıurfa'yı yaktı acıları. Kahramanlar Şırnak'taki resmi törenin ardından memleketlerine uğurlandı. Astsubay Çavuş Necdet Çalış, Sözleşmeli Er Fevzi Kızıltaş ve Sözleşmeli Er Emrah Gündüz. Üçünün de hayalleri vardı. Onlardan geriye acı hikayeleri kaldı. Şehitlerden birini abisinin parkasıyla kız kardeşi karşıladı. Diğerini de karnındaki henüz doğmamış bebeğiyle eşi son yolculuğuna uğurladı. Erzincan'daysa mutlulukla tamamlanamayan genç nişanlıların hikayesiydi.
Sözleşmeli Er Fevzi Kızıltaş, Sözleşmeli Er Emrah Gündüz, Asubay Üstçavuş Necdet Çalış. Üç ocağa ateş düştü. Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit Harekat Bölgesi'nde teröristlerin saldırısında 3 asker şehit oldu. 2 asker de yaralandı. Yaralılar hastanede tedavi altına alındı. Şehit 3 asker Şırnak'ta düzenlenen resmi törenin ardından memleketleri Adana, Erzincan ve Şanlıurfa'ya uğurlandı. Sözleşmeli Er Fevzi Kızıltaş 3 yıl önce göreve başlamış, en son bir ay önce ailesini ziyaret etmişti. Bu kez memleketi Şanlıurfa'ya albayrakla kaplı tabutta naaşı geldi. 27 yaşındaki şehidin yakınları tabuta sarılıp gözyaşı döktü. Kız kardeşi Zeynep abisinin parkasıyla cenazedeydi. Şehit sözleşmeli er cenaze namazının ardından Şanlıurfa Asri Mezarlığı'nda toprağa verildi. Astsubay Üstçavuş Necdet Çalış Adanalıydı. Daha 3 ay önce evlenmişti. Eşi 1 aylık hamileydi. Naaşı önce baba ocağına götürülüp helallik alındı. Sonra da namaz için kalabalık bir araya geldi. Anne ve babası perişandı. Şehidin 3 aylık eşini ise teselli etmek mümkün olmadı. Ve Erzincanlı şehit sözleşmeli er Emrah Gündüz. 23 yaşındaydı şehit. Kısa süre önce nişanlanmıştı. Şehidin nişanlısı Zeynep Yeter de cenazeye katıldı. Gözyaşları dinmedi.